Kıymetli genel başkanlarımız, Deva Partisi'nin, Gelecek Partisi'nin ve Saadet Partisi'nin değerli milletvekilleri, yöneticileri, kıymetli teşkilat mensuplarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın ve meslek örgütlerimizin değerli temsilcileri, kıymetli basın mensupları, ekranları başında ve bizleri şu anda bu salonda izlemekte olan kıymetli konuklarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Yeni Yol grubunun bu 5. toplantısına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Değerli arkadaşlar, şu andaki iktidar doğruları söyleyen, bakın yanlış yapıyorsunuz diyen, uyaran herkese karşı. Eleştirene, çözüm sunana karşı. Azıcık sesini çıkaran herkese karşı. İktidar hakikate karşı. Gerçekleri duymak istemiyorlar. İktidarın hakikate alerjisi var. Geçtiğimiz günlerde bu alerji bu sefer de TÜSİAD'a karşı nüksetti. Hemen yargı sopasına sarıldılar, soruşturmayı başlattılar. Çünkü kendileri gibi düşünmeyen herkes ya hain ya da suçlu. TÜSİAD Yüksek İstişare Kurulu Başkanı bir takım tespitlerde bulunmuş, ekonomi yönetimine dair, ülkedeki hukuk ve adalet uygulamalarına dair bir takım sorunları dillendirmiş. Bakın ne diyor o tespitlerde? Depremlerde, yangınlarda, iş kazalarında çok sayıda vatandaşımızı kaybediyoruz. Demek ki hata, suistimal ve kayırmacılık çok yaygın diyor. Ya biz depremlerde, yangınlarda, iş kazalarında çok sayıda vatandaşımızı kaybetmiyor muyuz? Sayın Erdoğan ve şürekasına sesleniyorum. Çıkıp bu yanlış, bu yalan diyebilir misiniz? Başka ne diyor? Eleştirel ifadelere ve habercilik faaliyetlerine açılan soruşturmalar çok sıklaştı diyor. Elhak doğru. Her ses çıkarana soruşturma açılmıyor mu? Gazeteciler ev hapsine tabi tutulmuyor mu? Azıcık eleştirel yorum yapan, haber okuyan basın mensupları gözaltına alınmıyor mu? Tutuklanmıyor mu? Sayın Erdoğan ve çevresindekiler çıkıp bu yanlış, bu yalan diyebilir misiniz? Bakın başka ne diyor? Suç işlemek amacıyla örgüt kurmak artık şirket kurmaktan çok daha kolay oldu diyor. Yanlış mı? Her köşe başında ayrı bir çete, her sokakta ayrı bir mafya yok mu? Ülkede güpegündüz iş yerleri kurşunlanmıyor mu?
Sayın Erdoğan ve çevresindekiler çıkıp bu yanlış, bu yalan diyebilir misiniz? Yıllardır söylüyoruz. Bıkmadan, usanmadan da tekrar tekrar söyleyeceğiz. Farklı her sesi susturmaya çalışarak, soruşturmalar açarak bu ülkeyi düzlüğe çıkaramazsınız. Adaletten, hukuktan vazgeçerek ekonomiyi düzeltemezsiniz. Ya soruyorum Allah aşkına, bu şartlarda kim bu ülkeye yatırım yapar? Kim bu ülkenin yönetimine güvenir de parasını Türkiye'ye getirir? Değerli arkadaşlar, onlarca iş insanını ben şahsen tanıyorum ki şu anda yoğun bir şekilde başka ülkelere yatırım yapmanın derdindeler. Buradaki yatırımını bir başka ülkeye taşımanın derdindeler. Ve bunu sessiz sedasız yapmaya çalışıyorlar. Yoksa duyulduğu anda onların da tepesine biniyorlar. Dur arkadaş, hop sen ne yapıyorsun? Buradaki yatırımını sen nasıl sökersin başka ülkeye götürürsün? Onlar da ya sizin yüzünüzden kardeşim canımızı okuyorsunuz. Yaptıklarımıza çöküyorsunuz. Her yatırım yapanın yanına bir tane zorunlu ortak veriyorsunuz diyemedikleri için bunu sessiz sedasız yapmaya çalışıyorlar. Açık ve net arkadaşlar. TÜSİAD'da açılan bu soruşturma kürsüye çıkıp bu ülkeye yatırım yapmayın demekten farklı değildir. Burada istihdam yaratmayın demekten farklı değildir. Sayın Erdoğan çıkıp grup konuşmasında şurada burada ne derse desin. Lafa bakılmaz, fiiliyat önemlidir bu işlerde. Diyor ki gelin yatırım yapın. İyi de siz yatırım yapanı konuşturmuyorsunuz. Derdim var diyeni susturuyorsunuz. Üstelik eşe dosta ahbaba ne oldu belli olmayan teşvikler veriyorsunuz. Eskiden her ay sonu resmi gazetede yayınlanan teşvik belgelerini artık yayınlamıyorsunuz. Takım elbise diker gibi, özel terzi gibi biz teşvik vereceğiz dediniz. Eşe dosta ahbaba verdiğiniz o özel teşvikleri gizlemek için. Şimdi kime ne verdiğinizi de artık yayınlamamaya başladınız. Böyle bir ülkeye yatırım gelir mi? Ya benim meslektaşıma benden daha fazla teşvik verdiyse, aynı yatırımı yapıyoruz, ya o benden devletten daha fazla bir şeyler alıyorsa diye dürüst, düzgün yatırımcılar korkar, böyle bir iklime gelmez. Ya hiç mi açıp öğrenmediniz ya? Bu ülkedeki ihracat 36 milyar dolardan 132 milyar dolara zamanında nasıl çıktı? Hiç mi ders almadınız?
Bu ülkede yatırımın, üretimin, ihracatın artması Türkiye'nin en şeffaf olduğu dönemlerdedir. Fırsat eşitliğinin en iyi uygulandığı dönemlerdedir. Avrupa Birliği sürecinde hukukun, adaletin, demokrasinin yükseldiği dönemlerdedir. Ya kendi döneminizin o başarılı yıllarından da mı hiç ders almadınız? Çünkü değerli arkadaşlar anlamadılar. Bir şeyler oldu da ya biz geldik bak düzeldi zannettiler. Bakın değerli arkadaşlar, bu soruşturma, biraz önce bahsettiğim soruşturmayı açmak demek, benim sağım solum belli olmaz, ayağınızı denk alın, istediğim anda yargı yoluyla ya da vergi, SSK kontrolü falan filan yoluyla tepenize çökerim demektir. Başka bir şey değildir. Bu soruşturma yabancı yatırımcıya korku, yerli yatırımcıya gözdağı vermekten başka bir şey değildir. İnanın bunlar bu ülkeyi yönetmeyi bilmiyorlar ya. Sadece ekonomide değil, siyasetin her alanında ülkeyi çökertiyorlar. Bir yandan yatırım, üretim, ihracat, istihdam deyip diğer yandan iş dünyasını, sivil toplum, meslek örgütlerini yargı yoluyla veya başka yollarla baskı altına alıyorlar. Ekonomiyi ayaklar altına alıyorlar. Bir yandan milli irade deyip demokrasi nidaları atıyorlar. Diğer yandan seçilemedikleri yerlerde kayyum yoluyla belediyelere el koyuyorlar. Demokrasiyi ayaklar altına alıyorlar. Bir yandan eşleriyle, dostlarıyla köprülerde Filistin bayraklarıyla poz veriyorlar. Diğer yandan İsrail'le ticarete tam gaz devam ediyorlar. Gazze'ye el koyacağım, Filistinleri de oradan kovup oralara turizm tesisleri kuracağım diyen Trump'a ya sen ne yapıyorsun arkadaş, haddini bil diyemiyorlar. One minute artık diyemiyorlar. Ülkenin itibarını ayaklar altına alıyorlar. Değerli arkadaşlar, bu iktidar kafasını kuma gömerek, milleti susturarak gerçeklerden kaçabileceğini zannediyor. Yanlış politika ve uygulamaları eleştiren herkesi yargı sopası ile susturabileceğini zannediyor. Buradan bir kez daha sesleniyorum. Sayın Erdoğan, artık kafanızı kaldırıp şöyle bir etrafa bakmanızın zamanı geldi. Gerçeklerle yüzleşin. Bu ülkede neler olup bitiyor? Kulaklarınızı açın ve yanı başınızda duran menfaat şebekesini değil, sokağın gerçek sesini dinleyin. İşte o zaman siz de milletin feryadını duyacaksınız. Bakın arkadaşlar, en son ne zaman bir esnaf ziyareti yaptı? En son ne zaman bir çarşı pazara gidip şöyle vatandaşlarla sohbet edebildi? En son ne zaman gerçek anlamda halkın arasına karışabildi?
Yüzlerce koruma duvarının, 50-60 tane araç konvoyunun arasından şöyle uzaktan da olsa Sayın Erdoğan kendisini görebilen vatandaş artık diyor ki ya nihayet diyor uzaktan da olsam 300 metreden de olsa gördüm diyor. Ha, kendi partilileri, menfaat şebekesi etrafında dolaşıyor olabilir. Ben gerçek milletten, gerçek halktan bahsediyorum. Bugün Türkiye'de yoksulluk arttı. Fakir fukaralık diz boyu. Emeklilerimiz, asgari ücretlerimiz fitreye, sadakaya muhtaç. Araba almak, ev sahibi olmak artık bir hayal oldu bu ülkede. Geçtiğimiz günlerde genel merkezimizde emeklilerimizi ağırladık. Onları dinledik. Çözüm önerilerimizi kendileriyle paylaştık. Türkiye'nin her yerinde emekliler kan ağlıyor. Birkaç sene öncesine kadar ucuz et kuyruğunda bekleyenler şimdi ucuz yemek kuyruklarında, ekmek kuyruklarında bekler oldu. Kiramızı ödeyemeyiz haldeyiz diyorlar, sokağa atılmaktan korkuyorlar. Belli bir yaştan sonra çocukların evine gitmek zor gelir. Yük olmaktan korkuyorlar. Mağdur olmaktan, mahcup olmaktan ve en önemlisi de muhtaç olmaktan korkuyorlar. Bu ülke için çalışmış, alnının teriyle, bileğinin gücüyle, helalinden çalışıp onlarca yıl prim ödeyerek emeklilik hakkını kazanmış yaşlarımızdan burada söz ediyorum ya. Ülkenin yaşları kan ağlarken yeni ekonomi yönetimi ne yapıyor söyleyin. Kemeri vatandaşın boğazına kadar sıkıyorlar. Biraz önce değerli genel başkanımız da söyledi. Çıkıyor iktidardan birileri diyor ki ya diyor bunlara daha fazla para verirsek giderler harcarlar enflasyon artar diyor. Anlamamışlar, anlamamışlar. Ülkeyi, ya bu ülkede enflasyonun artma sebebi insanların hali vakti yerinde, para bol, gidiyorlar çok alışveriş ediyorlar. Onun için de fiyatlar yükseliyor. Değil ki. Bu ülkede enflasyonun asıl sebebi maliyetlerin artmasıdır. Bu ülkede enflasyonun asıl sebebi büyük kur artışı dalgalarıyla başta enerji olmak üzere bütün ham madde fiyatlarının artmasıdır. Türkiye'deki enflasyonun ana sebebi maliyettir, arzdır, talep değildir. Bunu anlamamışlar. Yeni ekonomi yönetimindeki arkadaşlar da bunu anlamıyorlar. İlk dalga kur dalgasıydı arkadaşlar. Yüksek kur artışlarıyla bütün maliyetler arttı. Arkadan enflasyonu düşürelim diye faizi artırdılar. Bu sefer o yüksek faiz dalgası Türkiye'de maliyetleri yükseltti. Çiftçinin, esnafın, KOBİ'nin, borçlu herkesin bugün en önemli maliyet kalemi faiz ya. Ayda %4-5 faiz ödüyor bu insanlar. Onun için maliyetler artıyor, onun için enflasyon artıyor. Siz enflasyonun gerçek sebebini anlamamışsınız ki çözmeye uğraşıyorsunuz ya. Yapamazlar diyorum, bilemezler. Bakın, Değerli arkadaşlar, biz vurmak bizim kültürümüzde yok. Biz ne zaman vuracağız biliyor musunuz? O seçim günü artık seçim konuşuluyor ya. Artık seçimin konuşulmasını önlemek mümkün değil. Bu ülkede seçim konuşulur. O günü geldiğinde oy pusulasını önümüze alacağız. O evet mührünü öyle bir kuvvetli vuracağız ki o anda külliyenin duvarları sarsılacak zaten. Asıl o zaman. Bunlar rakamları vatandaştan gizlemeye devam ediyorlar. TÜİK'in enflasyon sepetinde hangi ürün kaç para hala açıklamıyorlar. Onu da gizlediler. Ya milletin gördüğü domatesin, biberin, patlıcanın, peynirin, zeytinin fiyatını alışverişe giden herkesin gördüğü fiyatı TÜİK sepetine koyuyor ürünü ama fiyatını söylemem diyor. Ya doğruysa söylesene arkadaş fiyatı. Yıllarca TÜİK bunu açıklarken siz şimdi niye gizliyorsunuz? Niye damadın zamanındaki ayıbını örtmek için hala uğraşıyorsunuz ya? Neyse millet ortaya çıksın, açıklasın. Yapılan maaş artışları gerçek enflasyonun altında kaldığı için asgari ücretli de perişan, emekli de perişan, çalışanlar da perişan. Tasarruf tasarruf deyip durdular değil mi? Kamu alımlarından, o ihalelere harcanan paralardan tasarruf yok, emeklinin maaşından tasarruf var. Lüks araçlardan, özel uçaklardan tasarruf yok, emeklinin maaşından tasarruf var. Faize ayrılan, kur korumalı mevduata ödenen paralardan tasarruf yok, emeklinin maaşından tasarruf var. El insaf ya. Açlık sınırı 22 bin liraya geçti. Bu 22 bin liranın içinde kira yok, faturalar yok, üst baş yok, çocukların eğitim masrafı yok. Ne var? Sadece boğaz tokluğu için gereken para 22 bin. Aralık sonunda asgari ücreti açıkladılar. Ocak sonunda açıklanan açlık sınırı asgari ücretin üstüne çıktı. Bir ay dayanmadı ya, bir ay. En düşük emekli maaşı bugün sadece 14.469 lira. Bakın açlık sınırı 22 bin, emekli maaşı 14.469. Bu parayla bırakın kira ödemeyi, üst başı, karnını doyurmak bile mümkün değil. Hep söylüyorum, söylemeye devam edeceğim. %5'in zenginleşmesi için geri kalan %95'ten fedakarlık bekleyemezsiniz, sabır bekleyemezsiniz. Bir yandan Bir yandan sosyal adaleti yok edip diğer yandan ekonomiyi düzeltemezsiniz. Bunlara fazla maaş verirsek enflasyon artar diyenler şunu da hatırlasın. Kur korumalı mevduatın kur farkını ödemek için Merkez Bankası'na 800 milyar lira karşılıksız para bastırıp bu ülkede enflasyonu düşüremezsiniz. Niye bu gerçeği gizliyorsunuz milletten? Kur korumalıya değerli arkadaşlar verdikleri kur farkı tamamen Merkez Bankası'nın karşılıksız bastığı parayla veriliyor ya. Asıl enflasyonun sebebi bu. Kur korumalıda parasını tutanın o kur farkını ödemek için milyonlarca insanın cebindeki paramızın değerini düşürüyor bunlar. İktidarın yanındakiler, iktidarın içindekiler niye bu gerçeği saklıyorsunuz? Niye konuşmuyorsunuz? Utanmadan ya. Maaşları artırırsak millet çok alışveriş eder, o da enflasyonu patlatır. Bu mu sizin ekonomi yönetiminiz ya? Batsın böyle ekonomi yönetimi. Adaletsizliği, hukuksuzlukları görmeden istihdam yaratacak kurumlara soba göstererek ekonomiyi düzeltemezsiniz. Çözüm basit arkadaşlar, çözüm basit. Güçlü bir ekonomi istiyorsunuz, önce adil bir hukuk sistemi kuracaksınız. Güçlü bir ekonomi istiyorsunuz, her konuşana soruşturma açmayacaksınız. Güçlü bir ekonomi istiyorsunuz, her itiraz edeni susturmaya çalışmayacaksınız. Rahmetli Özal ne derdi? Teşebbüs hürriyeti derdi, vicdan hürriyeti derdi, bir de ifade hürriyeti derdi değil mi? Bakın, üç hürriyeti beraber anardı. Teşebbüs hürriyeti, yani insanların rahatça yatırım yapması, üretim yapması. Vicdan hürriyeti, insanların inanması, inandığı gibi yaşaması. Ve ifade hürriyeti, insanların konuşması, insanların rahat kendini ifade etmesi. Bununla o dönemde de biliyorsunuz ekonominin düzeldiği yıllar oldu, Özal döneminde de. Çünkü hürriyet olmayınca ekonomi olmuyor. Hukuku ayaklar altına alarak ne ekonomiyi düzeltebilirsiniz ne de bu ülkeye istikrar getirebilirsiniz. Anlamadınız, anlamıyorsunuz. Peki arkadaşlar, sıkıntı olan sadece emekli ve asgari ücretler mi? Hayır. Gençler umutsuz. Bir fırsatını bulup nasıl yurt dışına giderim derdindeler. Sanal kumar ve bahis sitelerinde ömür tüketiyor bugün gençlerimiz. KPSS'den 90, 95, 98 alanlar mülakatlarda eğleniyor. Kendi canına kıyan gençler var bu yüzden. Erdoğan'ın seçim taahhüdü olmasına rağmen kaldıracağım dedi değil mi seçimden önce?
Zulüm aynen devam ediyor. Diyorum ya hep, söz verdi yapmadı, aldattı, kazandı ama helalinden kazanmadı diye onun için sık sık söylüyorum ya. Kadınlar çaresiz bu ülkede. Güvensizlik içinde ve kendilerini yapayalnız hissediyorlar. Aile kurumu saldırı altında. Ev kurmak, çocuk sahibi olmak ateş pahası. İktidara yakın kanalların sabah kuşağı yayınları, diziler ahlaki yozlaşmayı tam gaz teşvik ediyor bu ülkede. Çiftçi üretemiyor. Ürettiğini değerinde satamıyor. Esnaf, KOBİ, sanayici perişan, kapanan şirket sayısı rekor kırıyor bu ülkede. Sağlık çalışanları şiddetle tehdit ediliyor. Bakın iktidar burada arkadaşlar çok ince bir oyun oynuyor, dikkat edin. Aslında sağlık politikası diye bir şey kalmadı. Sağlık Türkiye'de çöktü ama kendi sebep olduğu çöküşü vatandaşlarla sağlık çalışanlarını çarpıştırarak örtmeye çalışıyor. Vatandaşın sağlıktan şikayetin var. Doktoru, hemşireyi, oradaki hasta bakıcıları hedef gösteriyor. Onun için sağlıkta şiddet artıyor. Ya siz bu işi beceremedik, evet sağlık politikasını oluşturmadık deyin. Çıkın mertçe açıklayın. Niye gecesini gündüzüne katarak her türlü fedakarlık içerisinde insanlara sağlık hizmeti vermeye çalışanlarla vatandaşı siz birbirine düşürüyorsunuz ya? Böyle bir şey olur mu? Ve 2 gün önce açıklandı arkadaşlar, son 20 yılın en mutsuz Türkiye'sini şu anda hep beraber yaşıyoruz. Üstelik bu TÜİK'in kendi itirafı. TÜİK bile mutluluk konusunda böyle bir düşük oran açıklıyorsa gerçek durumun ne olduğunu varın siz değerlendirin. Kayyum uygulamaları ülkede hız kesmeden devam ediyor. Son olarak Van Büyükşehir Belediyesi'ne de kayyum atandı. Seçilmiş bir belediye başkanını atanmış bir kişinin imzasıyla görevden almak demokrasinin kalbine hançeri saplamaktır. Bağımsız ve tarafsız bir yargı kararı olmadan seçilmiş bir belediye başkanı görevden alınamaz. Meclis içinden seçim yapılmadıkça, dışarıdan belediye başkanları atandıkça hak yerini bulmaz, milletin iradesi tecelli etmez. Bakın arkadaşlar, olan biten bizim için çok net. İktidar sandıkta kazanamadığı belediyeleri kayyum uygulamalarıyla ele geçirmeye çalışıyor. İktidar benim, bu ilde veya bu ilçede beni oynatmazsanız ben de sizi oynatmıyorum diye mızıkçılık yapıyor. Üstelik cezalandırılanlar yalnızca belediye başkanları değil, belediye meclisleri de işlevsiz hale getiriliyor ya.
Diyecekler ki siz bilmezsiniz bunların şöyle böyle suçu var. Ya şöyle böyle suçu olduğunu bırakın, bağımsız yargı karar versin. Niye korkuyorsunuz? İşte meclis açık. Gelin burada düzenlemeyi yapın. Deyin ki bir belediye başkanı görevden alınması bağımsız bir yargı kararıyla olabilir diye hemen bir cümlelik bir madde, bir kanun ya. Eğer gerçekten bunların suçları varsa siz bunlar suçlu demeyin tek başınıza. Bir bakanın imzasıyla bunu demeyin. Yargıya gitsin, yargı bağımsız bir şekilde bunların suçuna karar versin. Halk oy kullanmış, temsilcilerini seçmiş, iktidarın umurunda değil. Buradan ben açık ve net söylüyorum. Atanmışlar, seçilmişler adına karar alamaz, bu bir. Milletin iradesinin üzerinde hiçbir güç olamaz, bu iki. Milletten korkana millet gün gelir cevabını verir, bu da üç. Ben buradan Sayın Erdoğan'a seslenmek istiyorum. Bir zamanlar karşısında mücadele verdiğiniz vesayeti şimdi siz kendi ellerinize yeniden kurdunuz. Her türlü vesayet aracını bizzat kendiniz artık kullanıyorsunuz. Nereden nereye, değil mi? Bir zamanlar vesayet odaklarının mağduru, şimdi vesayet odaklarıyla iç içe onları kullanır hale geldi. İşte uzun süre devleti yönetmenin, uzun süre devleti yönetme gücünü elinde tutmanın getirdiği hastalıktır arkadaşlar. Güç zehirlenmesidir. Bütün dünyada, tarihte de bugün de tescil edilmiş bir bilimsel gerçektir. Bizim hayal ettiğimiz Türkiye'de seçilmişlerin güvencesi aslında millet iradesinin güvencesi demektir. Onlar ne düşünüyor bilmem. Ama şunu bilsinler ki milletin iradesi her şeyden üstündür. Bu irade yok sayılamaz. Değerli arkadaşlarım, evet, dert çok, sorunlar büyük. Ama karamsarlığa da asla yer yok. Bizim lügatımızda umutsuzluk, kararsızlık, karamsarlık diye kelimeler yok. Biz umudumuzu sapasağlam ayakta tutuyoruz. Ve canla başla da çalışmaya devam edeceğiz. Her yeni gün yeni bir doğuştur, yeni bir mücadelenin başlangıcıdır. Biz mücadeleye devam edeceğiz. Bu yüzden bu yola çıktık. Engellemelere, dik yokuşlara aldırmadan ilerlemeye devam ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki her karanlığın ardında bir aydınlık vardır. Hep birlikte omuz omuza, ortak akılla daha güzel yarınlar inşa etmek mümkündür. Yeni yolun da zaten tam da ruhu budur. Hep beraber, birlikte, bir arada, omuz omuza bu yolu yürümektir. Gün gelecek, bu büyük ve güzel ülke adaletin hakim olduğu bir ülke olacaktır. Bu büyük ve güzel ülke refahın ve mutluluğun arttığı bir ülke olacaktır. Evet, bu büyük ve güzel ülke emekler için, asgari ücretler için, tüm çalışanlar için, Öğrenciler için, gençler için, kadınlar için huzur dolu bir ülke olacaktır. O günler artık çok uzak değil. İnanın çok kolay. Yeter ki ülkeyi yöneten demokrat bir zihniyet olsun. Yeter ki ülkeyi yöneten özgürlükçü bir zihniyet olsun. Ve inanın çok kolay. Yapılacak tek şey ülkeyi ehil ve dürüst bir kadroyla yönetmek, adaletten, istişareden sapmamak. Konuşunca doğruyu söylemek, söz verince tutmak, emanete ihanet etmemek. Şeffaf olmak ve her zaman hesap vermeye hazır olmak. Bu kadar. Bizler her vatandaşımızın, tüm Türkiye'nin oyunun güvencesi olacağız. İnsanların konuştukları için yargılandıkları değil, konuşup gerçekleri söyledikleri için takdir edildikleri bir Türkiye'yi hedefleyeceğiz. Demokrasinin sadece sandıktan ibaret olmadığını, evet, sandık demokrasinin kutsalıdır. Ama demokrasinin aynı zamanda özgürlüklerin ve hukukun yaşandığı bir Türkiye'de gerçek anlamda yaşanabileceğini de hiçbir zaman unutmayacağız. Tüm bu duygular içerisinde demokrasiye, milli iradeye olan inancımı burada tekrar etmek istiyorum, tekrar ederek sözlerime son vermek istiyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun diyorum.